Bismillahirrahmanirrahim. Ekber.
Yukarı çık, geri dön. Çok kalabalık.
Ortalama bir saat tırmanış sürüyor.
Bak biz böyle bir ta tepeye çıktık, çok kalabalık, o yüzden ben ta tepeye gittim ama çok kalabalık çünkü o yüzden çok kalabalık olduğu için birazcık durduk hemen indik.
Sen gidebildin mi?
Ahmet Alp, buraya kim çıkmış?
Sen dua ettin mi peki? Dua ettin mi?
Peygamberimiz
Maşallah. Adın ne senin?
Ahmet Akif.
Ahmet Akif.
Ahmet Akif.
Maşallah maşallah.
Maşallah maşallah.
Abi Allah yaptığınız ibadetleri kabul etsin.
Amin inşallah sizin de.
Amin. Tamam. Ben buradayım.
Çok kalabalık, gidenler geri dönüyor.
Şuradan insanlar yola çıkıyor. Tam şuradan. Toprak yolu kullanıyor. Dolana dolana. Şuraya geliyor. Oradan yine dolanıyor. Şuradan geliyoruz.
Bir ara Özlem'i gördük. Nereye gitti sonra? Arkada mı kaldı?
Onlar arkada kaldı. Evet, buralar artık darlaştı. Buradan çıkmak zorlaştı.
Az kaldı, az kaldı, bitti, bitti.
Bitti değil mi?
Bitti, bitti.
Maşallah.
Allah Tayyip Erdoğan'a da şifa versin.
Evet.
Türkiye, İstanbul, Ankara.
Türkiye, Türkiye. İstanbul.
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 Maşallah, maşallah.
Maşallah, maşallah.
Çok güzel maşallah İstanbul.
İnşallah çok güzel.
Allah razı olsun. Allah Tayyip Erdoğan'a da şifa versin.
Buradan atlayalım. Hop. Evet. Hira Dağı'na geldik.
Baston olmasa çıkamaz.
Hocam burası değil mi? Zirve burası.
Evet abi.
Tamam. Eyvallah abi.
Yağlı hacı.
Var var, bir arkadaş vardı, hoca vardı. Önde gitti.
Nerede?
Burada burada o.
Tamam şu kucak at. Hadi devam. Abi devam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tabii tabii. Orayı beklersek.
Gel teyze.
Allah'ım yarabbim kabul müsaade edin canınızı yiyin.
Evet.
Abdullah geliyor mu?
Biraz aşırı sık kar. Evet. Çok şükür. Düştük, burası kayıyor. <laughs> Aynen. Vallahi çok keskin taşlar var. İnşallah düşmeyiz. Bismillahirrahmanirrahim. Geliyor musunuz abla?
Geliyoruz abi.
Abla gelin. Evet, Allah nasip ederse Hira mağarasında, Nur mağarasında iki rekat namazımızı kılacağız. Vallahi bilmiyorum, herkes oraya gidiyor, ben de oraya gidiyorum.
Bak şuradan görünüyor aşağısı.
Burada yol var mı abla?
Şöyle gidiyorlar bak. Şöyle gidiyorlar ama şurası çok kalabalık.
Var da girilmiyor içerisi çok
Bak gel bir bakmak istersen çekileyim ben.
Dur ben bakayım ya, belki girerim buradan.
Dur şuradan video çekeceğim ben, dinleneceğim.
Buradan giremeyiz mi?
Şurası. Aşırı bir yoğunluk var. Allah nasip ederse gireceğiz. Ben gidiyorum.
Sakin yani.
Ben gidiyorum. Tamam gel.
Bence girersin.
Yol açılmaz.
Vallahi.
Bu kalabalıkta yol açılmaz.
Ya işte herkes namaz kılmaya çalışıyor içeride. Yoğunluk.
Ya evet ya. Yok abla, namaz kılamam.
Yollar aşırı keskin ve dik. Kaya. Ablam sen geç, ben geçeyim yoldan. Sen geç abla. Neyse ben geçeyim abla, sen geç.
Bilmiyorum, en son Ali abinin yanına gitti.
Şöyle kendimize çekelim. Teyze gel, teyze gel. Teyze gel bir dakika.
Biri yıkılacak orada, altında kalıp ezilecek.
Ne taş mı oynuyor?
Kendiler öyle insanlar.
Ya insanlar akıllı insanlar. İnsanlar.
Kadınlar girmiş namaz kılıyor.
Evet burası. Brother. Bana. Oo, burası. Buradan giriş var.
Buradan giriş benim şu anda çıkanlar olduğu için.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Tek yol, biz de bekliyoruz.
Ömer ya. Abla hemen gelin buraya.
Guys inside are praying inside the ghar.
Okay, no problem.
Abi dur, çıksınlar bir. Abi.
We can wait.
Hacı dayı. Beraber gireceğiz inşallah.
هذا اللي وراش كلش انضرب. هذه واللي وراها.
İnşallah beraber gireceğiz.
Gel
Bismillahirrahmanirrahim. Ekber.